Evet sevgili dostlar, Van Tanıtım Günleri yirmi Ekim yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki İstanbul Yenikapı'da oluyor. Vanlılar İstanbul'da Yenikapı'da buluşuluyor. dört gün sürecek etkinlikte ünlü sanatçı Mustafa Ceceli Cuma günü saat on dokuzda konser verecek. Konser ücretsizdir. Bütün Vanlılar ve İstanbullular, konser sevenler, yöresel yemek, yöresel lezzet sevenler, bütün İstanbullular Van Tanıtım Günlerine İstanbul Yenikapı'ya davetlidir. dört gün sürecek etkinlikte çeşitli organizasyonlar yapılacak. Yöresel sanatçılar, yöresel sanatçıların da konser vereceği etkinlik İstanbul Yenikapı'da. Yenikapı'ya ulaşım nasıl olacak? Vanlılar ilk defa etkinlik düzenliyor burada zannedersem. Hemen bir kısa tarifini verelim. Evet, İstanbul Yenikapı'ya Marmaray ve Hacı Osman metrosuyla ulaştığınızda Yenikapı son durak istasyonunda iniyorsunuz Hacı Osman metrosunda. Marmaray'da ise Yenikapı istasyonunda indiğinizde sahile doğru kısa bir yürüyüş yaptıktan sonra Zeytinburnu Bakırköy yönüne doğru ilerlediğinizde bir halı saha göreceksiniz. Yine Kadir Topbaş Avrasya Gösteri Merkezi var. Hemen onun yanında bulunuyor. Ayrıca hastanenin yerini bilenler için Samatya Hastanesi'nin tam karşısı oluyor. Etkinlik alanına on beş dakika yürüyüşle ulaşabilirsiniz. Otobüslerde ise İ E T T otobüslerinde bulunduğunuz bölgede Yenikapı Marmara yazarak internette arattığınız zaman bulunduğunuz bölgeye yakın yerden etkinlik alanının hemen yakınlarına gelen otobüsler var. Onlarla da ulaşım sağlayabilirsiniz. Otobüsle gelenler yürüme mesafesi daha kısadır. Metro ve Marmaray ile gelenlerin yürüme mesafesi tempolu bir yürüyüşle on beş dakika sürmektedir. Etkinliğe gelmek isteyenler ulaşımı bu şekilde kullanabilirler. dört gün sürecek etkinlik sabah saat onda başlar. Gece yirmi ikiye kadar sürer. Çeşitli gösteriler, çeşitli sahne programlarıyla halaylar, folklorlar, oyunlar, yöresel folklorlar, oyun havaları hepsini İstanbul'da Yenikapı'da Van Tanıtım Günlerinde görebilirsiniz.